Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint'te nasıl güzel kız çizileceğini göstereceğim. Arkadaşlar, video başlamadan önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, videoda kullandığım kız resimleri iki bin on dokuzda, yani çok eskiden popüler olan çizimlerdir. Arkadaşlar, diğer kızları getirmedim. Çünkü onu da size anlatmam zor olur diye bu kızları kullanacağım. Duyuruyu yaptığımıza göre videoya geçelim. Buraya basın. Buraya basın. Bu sefer burada gerçek yüzüm yok arkadaşlar. Altlara kaçtı. Ayarlayalım. Evet. Katman oluşturun. Pardon, katman oluşturmayın. Burada zaten katmanınız var. Evet arkadaşlar. O katmana geçmeden önce biraz şunu biraz düş biraz düşük yapın. Çok değil ama. Şimdi buraya yine o katmana geçin. İlk başladığınız katmana. Şimdi kızın böyle üzerinden geçeceksiniz. Ben geçip geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi şuraya basıp şu katmana gelip şurayı silin. Tata, resminiz hazır. Ben biraz kötü yaptım da siz daha güzelini yaparsınız. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar emeğin karşılığında. İki saattir resmi çizmek için uğraşıyorum.